Sayın Cumhurbaşkanım, İstanbul'umuzun kent içi raylı sistem ağını güçlendirecek Kazlıçeşme, Sirkeci, raylı sistem ve yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesinin açılış törenlerine teşriflerinizde bizleri onurlandırdınız. Size ve bütün misafirlerimize saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, liderliğinizle Türkiye yüzyılına yaraşır eserlerimizi bir bir hizmete alıyoruz. Zat-ı halinizle birlikte İstanbul'umuzda bir ay önce Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattımızın son halkası Kağıthane Gayrettepe kesiminin açılışını gerçekleştirmiştik. Şimdi de huzurlarınızda İstanbul'un en eski demiryolu hatlarından biri olan Sirkeci Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette olan sekiz virgül üç kilometrelik bu hattımızı yepyeni bir konsept ile hem demiryolu hem yaya odaklı bir proje olarak İstanbul'a kazandırmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Ayrıca açılışımızın sizin doğum gününüze tesadüf etmiş olması da bizleri ayrıca mutlu etmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Rabbim size sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu ve milletimize hizmetle dolu daha nice yıllar Rabbimden niyaz ediyorum. Allah cesaretinizi daim, ömrünüzü bereketli kılsın. Allah size hayırlı uzun ömür versin Sayın Cumhurbaşkanım. yüz kırk bir yıldan fazla bir süre İstanbul ulaşımının omurgalarından biri olarak hizmet veren Sirkeci Kazlıçeşme hattı atıl bir vaziyetteydi. Şimdi bu hattı sil baştan yaparak bambaşka bir yapıda hem demir yolu hem de yaya odaklı ve çevreci bir projeyle yeniden İstanbul'a kazandırdık. yirmi iki adet karayolu ve yaya alt geçidi içeren projemiz sadece İstanbullu hemşerilerimizin ulaşım ihtiyacını karşılamayacak, aynı zamanda yedi virgül üç kilometre yaya ve bisiklet yolu, yüz yirmi iki bin beş yüz elli metrekare meydan ve rekreasyon alanları, altı bin metrekare kapalı sosyal kültürel, kültürel alanlar, yetmiş dört bin metrekare yeni nesil alanıyla sosyo-kültürel yönü itibariyle de öne çıkmaktadır. iki yüz on beş bin metrekarelik çalışma alanının doksan iki bin dört yüz elli metrekaresini demir yolu ulaşımı için ayırdık.
Geri kalan yüz yirmi iki bin beş yüz elli metrekaresini ise yaya yürüme alanı, bisiklet, skuter parkuru, dinlenme ve rekreasyon alanları olarak düzenledik. Yani yüzde elli yedisini bu amaçla kullandık. Bu kısım vatandaşlarımızın yaya olarak kullanımını açarak İstanbul'a şehrin tam kalbinde büyük bir yeşil alan kazandırmış olduk. Proje kapsamında raylı sistem, yaya ve mikro mobilite araçları sosyal aktivite alanları oluştururken yıllardır kronikleşmiş trafik ve güvenlik sorunlarına da neden olan yaya ve karayolu alt geçitlerini de rehabilite ettik. Yeni projemiz ile sadece demiryolu inşası yapmayıp insanımızın yaşam konforunu artırarak diğer düzenlemeleri de bir bir hayata geçirdik. Projemiz kapsamında Ecdat Yadigarı, Kapı, Yedi Kule, Koca Mustafa Paşa, Yeni Kapı ve Kum Kapı tescilli alanları, duraklarımızı da sanat tarihçileri, mimarlar, restoratörler ve arkeologlarla birlikte çalışarak kurul kararları doğrultusunda restore ettik. Yine proje kapsamında sahil yolu ile Samatya ve Cerrahpaşa hastanelerini bağlayan kavşağı da modernize ederek Cerrahpaşa ve Samatya hastanelerine erişimleri kolaylaştıracak yeni bir istasyonu da ilave ettik. Sayın Cumhurbaşkanım, projemizin otuz yıllık projeksiyonunda işletme, bakım, trafik kazalarında azalma, zamandan yapacağımız tasarrufla toplam yedi yüz seksen beş milyon avroluk bir tasarruf edeceğimizi hesapladık. Bakanlığımız vatandaşlarımızın ulaşım ihtiyaçlarına en üst seviyede cevap vererek yatırım yaparken şehrin en değerli alanlarını da vatandaşlarımızın kullanımına kazandırarak sosyal hayata önemli katkılar sunmaya devam edecektir. Kazlıçeşme, Sirkeci Raylı Sistem ve yaya odaklı yeni nesil ulaşım projemiz bu yaklaşımımızın İstanbul'daki en önemli örnek, örneklerinden birisi olmuştur. Zat-ı halinize Gayrettepe, Kağıthane metro hattımızın açılışını gerçekleştirdiğimiz gün inşallah iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistem hattını, Bakırköy Bahçelievler Kirazlı hattını ve Halkalı İstanbul Havalimanı arasındaki metro hattının Arnavutköy İstanbul Havalimanı'nı açabileceğimizin sözünü vermiştik Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün ise Kazlıçeşme ile Sirkeci arasındaki kesimin hamdolsun sizlerle beraber açılışını yapıyoruz. Şimdi sırada Bakırköy Bahçelievler Kirazlı hattı ve Arnavutköy Havalimanı arasındaki on dört kilometrelik kesim var. İnşallah önümüzdeki ay içerisinde de onların açılışını sizlerin takdiriyle yapacağız inşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Bu vesileyle biz sözümüzü tutmaya çalışıyoruz. Sizin önderliğinizde yolumuza devam ediyoruz efendim.
Elbette çalışmalarımız bunlarla sınırlı kalmayacak. Yaptığımız çalışmalar İstanbul'un toplam bin dört kilometrelik bir metro hattına ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Şimdiye kadar devam eden projelerimiz bittiğinde üç yüz doksan sekiz kilometre olacak. Ve biz on yıllık projeksiyonda Sayın Murat Kurum kardeşimizle inşallah altı yüz kilometre daha metro yapmayı planladık. Bunu da inşallah hayata geçireceğiz. İstanbul'un ulaşım sorununu artık yüzeyden değil, yer altından metrolarla beraber inşallah çözmüş olacağız. Bakanlığımızın yapımı devam eden projeleri bittiğinde dediğim gibi İstanbul'un raylı sistemini Büyükşehir Belediyesi ile beraber komple çözmüş olacağız. Efendim, biz ulaşımı her yönüyle düşünüyoruz. Sadece metrolarla düşünmüyoruz. İstanbul'da biz temel atmama törenleri yapmıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. İstanbul'da biz atılmış törenleri, kapatma törenleri yapmıyoruz. Biz İstanbul'a inşallah sizin liderliğinizde daha çok hizmet edeceğiz Allah'ın izniyle. İstanbul, İstanbullu hemşerilerimizin dertleriyle dertlenen, tek, tek gayesi sadece İstanbul olan bir belediye başkanını hak ettiğini düşünüyoruz. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum ile İstanbul'un duraklama dönemine son vereceğiz. otuz bir Mart yerel seçimleriyle inşallah yeniden bir başlangıç yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Marmara Otoyolu'nu bir an yapmadığımızı düşünelim. Sadece İstanbul değil, bütün Türkiye felç olurdu gerçekten. Bu düşünce bile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın hayata geçirdiği projelerin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Hedef gösterdiniz, imkan tanıdınız, talimat verdiniz. Bizler de çok şükür gereğini yaptık Sayın Cumhurbaşkanım. Bundan sonra da sizin liderliğinizde inşallah gereğini yapmaya devam edeceğiz. İstanbul'u geleceğe taşıyacak, vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak projelere hız kesmeden devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye'nin geleceğine ışık tutacak her projede yanımızda olduğunuz ve bizlere destek verdiğiniz için sizlere teşekkürlerimi arz ediyorum. İstanbul'umuza bu eşsiz projeyi kazandıran önceki dönem bakanlarımıza, bakanlığımızın en üst düzeyden en alta kadar bütün çalışanlarına, müteahhit firmamıza ve buradaki belediye başkanlarımıza ben sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin, sizin bir sloganınız var Sayın Cumhurbaşkanım. Durmak yok, yola devam diyorsunuz. Biz de bu şiarla ulaştırmacılar olarak sizin talimatınızla durmak yok, yola devam diyoruz ve sizin bütün hedeflerinizi gerçekleştirme için yedi yirmi dört çalışıyoruz. Ben Bu projemizin, Sirkeci Kazlıçeşme projemizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum efendim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.